Tamam, sen takip et.
Tamam, ben arkadan geliyorum.
Adamın elleri titriyordu böyle. Titriyordu. Biz su aldık, su döktük, su içirdik ki bonzai falan ciğerlerini temizlesin diye.
Ama kendinde değildi.
Ama ki bonzai gibi içmiş herhalde galiba.
Evet, aynen öyle. Su döktük yani.
Eller titriyordu yani. Dönder yok, andar yok, hiçbir şey yok, adam ölü gibi yani.
Ya ben baygın şekilde gördüm ama
Hareketsiz
hareketsizdi.
Ambulans çağırdınız.
Benim oğlum da kullandığı için bildiğim için su döktük, ambulans çağırdık.
Sizin oğlunuz da mı kullanıyor?
Bizim oğlumuz da kullanıyor. Bir an önce bir yani son vermesini istiyoruz yani. Bir an önce devlet atsın bu şeye. Bonzai mıdır nedir yani, mahvetti bizi. Benim oğlum 2 gün yoğun bakımda kaldı.
Şimdi nasıl durumu?
Şu an iyi çok şükür. Ama yok, kullanmıyor şu an, bıraktı. Ama biz öldük bittik yani. Bin öldük bin bittik.
İşte bu işte ben bilmiyorlar mı canım ya? Buradayız aldık buraya koyduk ya.